Evet arkadaşlar, kanalıma hocam hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma modu, ay yaratıcı modda oyunu bitirmeye çalışacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada ben Ayaz, kanalım kapanmıştı. Ee, kanalım kapatıldığı için yeni kanal açtım. Lütfen tekrardan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Nedense karlar kırıyorum ama hadi başlayalım. Şeyi almam gerek. Önce şu değil. Bir diğer eşya. Heh. Şu. Arkadaşlar bunu aldık. Ee, şimdi devam ediyoruz. Attım. Nerede? Arkadaşlar gördünüz mü? Nerede? Bu bir yere gidiyor ama. Arkadaşlar bu nereye gidiyor? Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar nereye gidebilir ki? Hı? Arkadaşlar iki dakika. Ee, ben e, hayat, hayatta kalma moduna geçip geliyorum. Ee, önce eşyamızı bırakalım. Arkadaşlar hayatta kalma moduna geçtik. Ee, amacım ölmek. Ölmek istiyorum ya. Var mı bana beni öldürmek isteyen? Arkadaşlar gerçekte değil ya. Şaka. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Saldır yavrum. Aferin. Aha arkadaşlar öldüm. Hemen geliyorum yaratıcı moda geçip. Evet arkadaşlar aklıma yeni bir fikir. En çerçevesi alıp yapacağım onu. Tamam. E, alalım. Bir, iki. iki. üç, dört. bir. bir, iki. Hop. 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 Arkadaşlar yanlış yaptıysam bir sonraki videomda yorumlara yazın. Arkadaşlar olmazsa mecbur arayacağız. Arkadaşlar aramak zorundayız. Buradan devam ediyorum. Hmm.
Aha burada. Arkadaşlar burada. Kazıyoruz. Hadi. Bakalım. Aha. Arkadaşlar aşağı indi, gördünüz mü? Hadi. Yoksa oyunumu bitireceğim. Arkadaşlar oyunu bitirirsek üç dakikada bitirmiş Allah. Nereye düştü? Stronghold'u arıyorum da burada bu buralarda bulunur mu Stronghold? Aha. Arkadaşlar Stronghold'u bulduk. Ama su altında. Aha. Arkadaşlar bulduk. Şimdi ben şeyin yerini ezberlemişim galiba. Şu, şöyle. Arkadaşlar meşale almayı unuttum. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar önceden ben şöyle her yeri gezerdim. Meşale koyardım gezdiğim yerlere falan. Artık öyle yapmıyorum. Buldum. Arkadaşlar bitiriyorum. Arkadaşlar açıldı. Hop atladım. Arazi oluşturulur. Arkadaşlar bitireceğim mi? Ama biraz haksızlık oldu ya. Acaba bitirmeden önce zırh falan alıp hayatta kalmaya geçsem mi? Tamam geçmeyelim. Hı, alayım. Alayım. Arkadaşlar ben eşyaları alıp geliyorum. Arkadaşlar hayatta kalmaya geçtim. Şimdi kristalleri patlatacağım. Arkadaşlar Enderman saldırısına uğradık. Yapma. Lütfen. Ya. Arkadaşlar ben yaratıcıya geçeyim. Yoksa yapamam. Ve arkadaşlar öleceğim. Ben yaratıcıya geçip geliyorum. Arkadaşlar yaratıcıya gittim. Az kalsın ölüyordum. Ee, bu kadar geldik. Ölmek istemediğim için. Hop. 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 Ah be. Arkadaşlar şu. E ben bunu nereden sokacağım? Şuradan. Ah. Nasıl? Oo.
Oo. Arkadaşlar buradan oradakini vurur, vurursam abone olun. Bir şans daha, bir şans daha. Vuruyorum. Vurdum. Arkadaşlar abone oluyorsunuz. Buradan şu aşağıdakini vurursam bu sefer de like atıyorsunuz. Hop. Üç şansım var. İki. Hepsi patladı mı? Patlamış. Şimdi sen bittin Ender Dragon. Yok patlama. Bunu da vuruyorum. Oo, oo. Tek de vurdum arkadaşlar. Bir dakika şunu da e, şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ben şu Enderman'i şuradan çekebilir miyim? Çektim. Nerede bu? Arkadaşlar çok özür dilerim. iki dakika demişim. Aa arkadaşlar bu şeyli mi? Ateşli almışım. Hadi. Hadi ya. Kılıçla vuracağım. Sen buraya gelmeyeceksin mi Ender Dragon? Arkadaşlar bu yapıların içinden geçiyor. Normal mi? Ee, nerede? Arkadaşlar beynim ya döndü. Arkadaşlar nerede? Şurada. Siyah ya hani. Uhu. Bir artık oyun. Diye. Kazanıyor muyuz arkadaşlar? Bu arada tekrardan söyleyeyim, like atıp abone olmayı unutmayın. Sen de bir bana izleme ya. Arkadaşlar beni izliyorlar. Herhalde patronlarını öldürdüğüm için. Hop. Hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar o. Hayır ya. Aha. Hadi. Ok, oka geçiyoruz. Aga be. Yeter. Nerede bu? Bak şuraya geldiğinde.
Arkadaşlar bitiriyor muyuz? Fark ettiniz mi? Atınca birisine ateşli falan çıkıyor. Göstereyim. Bakın ateşli.
Hayır, ölmeyeceğim.
Öleceksin. Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin arkadaş. Arkadaşlar ölecek mi? Ölüyorsun. Ha ha ha.
Hayır.
Ha ha ha.
Kristallerimi de patlattın.
Şimdi seni de patlatacağım. Ha ha ha.
Hayır.
Arkadaşlar bitirdik. Kemikleri kaldı. Ha ha ha. X P yağmuru. Huhu. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Minecraft beta'yı da bitirmiş olduk böylece. Bir dahakine yaratıcı modda bitirmemiz istiyorsanız yorumlarda yazın. Ama biraz zor olabilir. Bu partlı partlı olur. Gerçi bu yaratıcıydı da. Şey gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Uhu, kazandık.